Mağazaya getirdim.
Tamam.
Ee, çok güzel bir mağaza. Bakmaman lazım. Sürpriz olacak.
Mağazanın içinde kapatsam olmaz mı gözlerim?
Hayır olmaz. Ama mağazanın bir çekim izni alıp gelmem lazım.
Hı hı. E tamam, benim gözlerim niye kapalı?
Onu öyle işte. Her mağaza görmem lazım. Çünkü mağaza özel.
Ha okey, tamam, bekliyorum.
Evet. Mağazanın sürprizi var.
Tamam.
Bir şey soracağım.
Evet. Sor.
Beni seviyor musun?
Ne alaka Valesing? Arkadaş olarak evet. Kayıtlı mıyız bu arada biz? Ya best friendlerimden biri sayılırsın. <laughs> Gözümü açabilir miyim?
Hayır açamazsın da tamam, best friend olarak. Yumruğunu uzatsana tekrar, görmüyorsun tabii.
Ne oluyor Valesing?
Abi şöyle veriyorum. Abi. Abi vereyim. Hadi vereyim. Ver lan ne olur daha fazla. Tamam, gözünü hala açamazsın çünkü mağazaya giriyoruz.
Hayır açamam. Nerede? Neredeyiz? Ha.
Bilmiyorum, burada istediğin bir şey...
Hmm. Bir tane de şöyle alayım ya.
Bir tane alsaydım böyle bir şey. Ki aldım ama veremedim. Telefonunu alacak, mutlu olacak ama peki ya ben? Belki videoyu izleyince üzülür, bilmiyorum. Belki videoyu izleyince üzülür. Hayır anne, yapamadım. Öpüyorum ya, bay bay. Ya olmadı işte, ne yapayım.
Vales set.
Anlatırım, eve gidince ararım seni.
Neyi yapamadı? Neyi yapamadı bu arada? Neyi yapamadım ya?
Bunları koymayalım bu arada ya.